Aa, bu uzay aracı değil mi? Burada ne işi var bunun? İnanmıyorum, evimize doğru geliyor. Çocuklara hemen haber vermeliyim. Fatma, Hulusi, Fatma, Hulusi. Fatma, Fatma.
Anne ne oldu?
İnanmayacaksın ama uzaylılar geldi. Uzay aracı gördüm havada.
Yalan söyleme anne.
Ya yalan söylemiyorum Fatma. Gerçek, evet gerçekten gördüm.
Gerçek mi? Anne sen çok telefona bakıyorsun ondandır.
Hayır Fatma, gözlerimle gördüm. Havada dolanıyorlardı. Gel göstereyim, inanmıyorsan gel, gel.
İnanmıyorum anne.
Gel göstereyim sana, gel.
Tamam.
Hulusi nerede peki?
Bilmiyorum nasıl nerede olduğunu.
Gel gel çabuk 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 anneciğim çabuk. Anneciğim buradan gördüm bak, ay camı da unutmuşsun açık.
Ne?
Fatma tam karşında anneciğim, havaya bak. Gördün mü?
Anne gerçek söylüyorsun.
Fatma buraya doğru geliyor ya, camımızı örtelim.
Anne öylesi nerede camı açıksa?
Hulusi oradaydı. Nerede Hulusi? Gel bakalım Hulusi'ye bakalım, koş.
Bilmiyorum.
Gel gel. Bu tarafta oynuyordu değil mi?
Evet. Anne.
Hii, İnanmıyorum. Hulusi nerede Fatma?
Anne.
Oyuncaklar da burada kalmış. Nerede Fatma bu?
Bilmiyorum ki, arabası da burada kalmış, oynuyordu.
Fatma cam açık mıymış?
Açık.
İnanmıyorum. Kesin uzaylılar kaçırdı. Fatma evdeler mi yoksa, gel bakalım. Arayalım gel.
Polisi arayalım.
Gel anneciğim gel. Koş koş koş. Nerede bu çocuk ya? Yatak odasına bakalım mı?
Evet.
Anne beni kurtar. Anne beni kurtar.
Anne.
Fatma. Anneciğim ro- robota dönüşmüş Hulusi.
Anne beni kurtar. Anne beni kurtar.
Anne.
Tam karşında oynuyor.
Anne beni kurtar.
Tamam Hulusi, kurtaracağız seni.
Anne beni kurtar.
Tamam ağlama Hulusi,
Ee,
Anne ağlama.
ağlama. Anneciğim tam. Ay nasıl dans ediyor böyle, korkudan yapıyor galiba. Tamam anneciğim ağlama ya, tamam kurtaracağız seni. Fatma ne yapalım biz bunu, nasıl kurtaracağız?
Anne bilmiyorum ya.
Nasıl dönüştüreceğiz yavrum?
Bilmiyorum. Anne gördün mü Hulusi ne hale gelmiş.
Anneciğim beni kurtar.
Tamam Hulusi, kurtaracağız seni, tamam. Fatma ne yapmamız lazım ya? Biz bunu nasıl çevireceğiz eski haline?
Anne bekle bir düşünelim.
Düşünelim bakalım. Hulusi.
Anne beni kurtar.
Tamam annem, kurtaracağız seni.
Anne.
Anne benim cebimde e, şey sihirli sakız var.
Efendim? İksir mi?
Evet.
Bakayım nasıl sakızmış bu? Bu eski haline mi getirecek Hulusi'yi?
Evet.
Tamam karşısına koy. Alsın bakalım. Eski haline dönecek mi?
Hulusi de keyfi yerinde oynuyor öyle. Tamam tamam. Hem oynuyor hem ağlıyor. Hadi Fatma çabuk ya.
Anne iki tane, iki tane veriyorum.
Tamam yiyecek mi bakalım. Ha nereye koydun?
Aşağıya.
Tamam bakalım yiyecek mi? Gel al Hulusi bak bak. Sana ne bıraktık buraya gördün mü?
Evet.
Gördün mü Hulusi bak karşında sakızlar var.
Gördüm anne.
Bu seni eski haline döndürecek.
Tamam anne.
Bu sakızları ye hadi. Fatma!
Bak anne.
<laughs> Hulusi geldi. Bak daha halen oynuyor ya. <laughs> Hulusi korktun mu anneciğim ya?
Evet.
Ay canım benim, canım oğlum benim.
Sakız yemiş.
Bizi çok korkuttun. Gelin bakalım. Pencereler örtük müydü Fatma? Tekrardan girmesin içeriye hadi.
Aa anne şu evlisi oynadığı odada.
Gelin bakalım koşun koşun koşun. Koşun koşun.
Burası kapalı. Burası açık.
Açık mı? Hemen ört. Hemen ört. Hemen ört. Bir de daha gelmesin evimize uzaylılar değil mi Hulusi?
Evet.
Hulusi burada oynuyordun değil mi sen?
Kötü uzaylı.
Nasıl oldu Hulusi anlat bakalım bize ya. Çok merak ettik.
Biz burada, ben burada oynuyordum. Uzaylılar geliyor bak. Ondan sonra beni değiştirdiler elinden kamera, kamerayla. Ondan sonra dönüştüm.
Hulusi Fatma'ya böyle abur cuburlar aldım. Üç tane hüptürik, iki tane çikolata. Görünce çok sevinecekler. Bakalım Hulusi Fatma ne yapıyor? Gidelim bakalım. Çocuklar. Ne yapıyorsunuz siz bakayım?
Efendim? Balon oynuyoruz.
Ne güzel balonlarınız var böyle rengarenkmiş ya. Aa, kocaman balonlar.
Kocaman var bak. Benim, şu benim kocaman. <laughs>
Kırmızı balon var, sarı balon.
Turuncu.
Bu evde neler varmış bir bakalım. Aa, burada çocukların sesi geliyor. Buraya girmeyeyim en iyisi. Bakayım bakayım. Evet burada çocuklar oynuyor. <laughs> Buraya girmeyeyim. En iyisi mutfağa gidelim. Mutfakta abur cubur vardır kesin. Yupi yaşasın. Çikolatalara bak. Hüpterik var, çikolatalar var. Ben bunları çok severim ya. Hulusi Fatma gelmeden bunları saklayıp sonra çıkar yerim. Hadi bakalım hadi hadi. Geliyorlar mı? Ses geliyor. Ses geliyor mu? Saklanmalıyım. Hulusi Fatma.
Efendim?
Ya ben size bir şey diyecektim unuttum ya. Balonlara daldık. Ben size ne aldım biliyor musunuz? Bakın beni dinleyin ya. Ben size ne aldım biliyor musunuz? Hı?
Ne?
Abur cubur.
Abur cubur.
Evet bildiniz. Mutfağa koydum.
Anne biz, biz biliyorduk
Yeah!
Hadi gelin bakalım. Neler almışız?
Hadi balonları koyalım da uyusun. Anne anne şey abur cuburlarımız nerede?
Buradaydı. Aa, masanın üstündeydi ya.
Buraya mı koydu?
Buradaydı.
Buraya.
Evet.
Düşmüş olabilir yere.
Bilmiyorum ki anneciğim, kim aldı acaba?
Bakalım.
Bakalım yere düşmüş mü?
Evet.
Aa, bir tanesi yerde ya.
Evet.
Bir tanesi yerde. Ya kim attı ki onu oraya?
Anne biz bilmiyoruz. Biz balon oynuyorduk.
Evet.
Ee, bir tane çıktı. Öbür diğerleri nerede acaba? Hulusi. Aa, Hulusi buldu.
Aa, anne.
İki tane bulduk.
İki tane bir.
İki tane.
İki tane bulduk.
Hadi bulalım.
Diğerleri nerede acaba? Gelin bakalım. Yok mu orada? Fatma? Ya bunu kim koydu? Kim saklamış buralara? Hii, bakar mısın? Diğeri de orada.
Evet burada.
Allah Allah, kim attı bunları buraya ya?
Anne ya bilmiyoruz. Anne Hello Neighbor almış olabilir mi?
Bilmiyorum ki anneciğim. Hello Neighbor geliyor evimize. Hulk geliyor, Shrek geliyor. Bir sefer kim geldi acaba?
Anne Shrek hatta balonlarımızı çalmıştı.
Evet, Shrek balonlarımızı almıştı. Saklamıştı değil mi?
Hello Neighbor'da.
Kim olabilir Hulusi, biliyor musun?
Yeşil uzaylı olabilir
Aa,
Yeşil uzaylı mı?
anne. Sizin aklınıza niye gelmiyor?
Ya hiç düşünmedik biz onu. Daha önce hiç gelmedi ama değil mi evimize?
evet olabilir. Gelmedi. Anne oraya mı girdi acaba o da?
Buraya mı girdi yoksa?
Evet olabilir.
Evet.
Kapısı da açık duruyor. Girelim bakalım burada kim varmış.
Anne yeşil uzaylı.
Ne?
Evet, gerçekten yeşil uzaylı.
Evet.
Aa, bak bak bak, kanepenin üstünde ne yapıyor? Oyunlar yapıyor. Hulusi, Fatma iki tane kaldı. İki tanesini yedi mi ki bu acaba?
Bilmiyorum anne yemiş olabilir.
Gel arayalım ya, gelin gelin. Gelin çıkalım, bunu da buraya kilitleyelim en iyisi. Tamam mı?
Ee, ben
Sen burada kal. Seni yaramaz. Hı, bu burada kalsın.
Evet.
Diğerleri nerede Fatma, Hulusi?
Bilmiyorum ki.
Aha, kapının oraya bakın.
Aa, çikolata.
Çikolatamız da geldi. Sevindiniz mi? Nasıl?
Evet, çok güzel. Onu yemiş olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Olabilir. Yine de arayalım şöyle bir. Nerede acaba? Nerede?
Aa, burada. Evet.
Aa, Hulusi buldu.
Hulusi'nin çantasında.
Hulusi'nin çantasına saklamış, bakar mısın?
Yeşil uzaylı saklamış.
Evet. Gelin bakalım içeriye. Hem diğerleri nerede?
Şurada.
Hadi gelin afiyetle yiyin. Hadi geçin içeriye. Tamam. Yeşil uzaylı orada kaldı ama değil mi? Kapıyı kapattık.
Evet.
Neyse o orada dursun. Siz abur cuburları yiyin en iyisi. Tamam mı? Hadi bakalım paylaşın.